Evet arkadaşlar, bugün arılarımız güzel çalışıyor. Bulunmuş olduğumuz bölgede hava sıcaklığı gayet güzel. Yaklaşık yirmi beş derecelerde. Arılarımız da bugün dışarıdan polen getiriyorlar. Bu mevsimde polenin olması yavru açısından çok önemli. Çünkü ana arı, kraliçe arı dışarıdan akım geldiği zaman yavru atar. Evet, görüyorsunuz bazı arılarımızın bacaklarında polenler var. Arılarımız için bal ne kadar önemliyse polen de aynı öneme sahip arkadaşlar. Bugün sıfır bir Ekim iki bin yirmi iki günlerden cumartesi. Hava sıcaklığı bulunmuş olduğumuz bölgede yaklaşık yirmi beş derecelerde. Arılarımız gayet güzel bir şekilde çalışıyorlar. Dışarıdan buldukları yiyecekleri kovanlarına taşıyorlar. E, bu mevsimde tabii nektar akımı çok nadir gelir ama, e, arılarımız az da olsa polen bulmakta. Bu polen çok değerli arkadaşlar. Özellikle ana arının, kraliçe arının yavru atabilmesi için dışarıdan akım olması gerekiyor. Yiyecek gelmesi gerekiyor. Bu anlamda çok güzel. Tabii yiyecek gelmediği zaman biz destek veriyoruz. Bazı arıların, e, bacaklarında getirdikleri polenleri görüyorsunuz. Böyle yakından göstereyim size. Evet, orada bir tane var. Keyifleri gayet yerinde gibi arkadaşlar. Gayet güzel uçuyorlar. Polenler var bacaklarında, görüyorsunuz. Sarı polen geldi şimdi. Keyifle çalışıyorlar. Gayet işler yolunda. Evet, güzel polen geliyor. Bu mevsimde sonbaharda polen gelmesi bulunduğumuz bölge açısından çok değerli. Arıcılık için çok değerli. Evet. Bunlar da bölme yapmış olduğum kovanlar. Tabii bunların nüfusu diğerlerine nazaran daha az. Evet, gördünüz. Bacağında polenle geldi. Evet, dışarıdan gelenler genellikle dolu geliyor arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim size. Dışarıdan gelen arıları bacaklarında genelde polen var. Tabii sonbaharda kovan deliklerimizi de bu şekilde daraltıyoruz ki dışarıdan yağmacılık olmasın. Evet. Arılarımız gayet güzel polen taşımaktalar. Diğer bölme yaptığım kovanı da göstereyim arkadaşlar. Bu da gayet, gayet güzel çalışıyor. Keyifleri yerinde.
Evet. Gördüğünüz bacaklarındaki.